Ciddi olabilir Tankut'la.
Şunu da bana koyarsın.
Nasıl bir adayın daha gelmeyecek Mehtap.
Efendim?
Bence Tankut'la denemelisin.
İşte ben de onu soruyorum kendime.
Mehtap.
Tankut!
Efendim.
Bulamıyorum ama.
Bak bana. Tankut!
Bir Ardiye'ye baksana,
Bana bakar mısın bir
Afiyet
belki orada vardır
dakika?
olsun, beğendin mi?
havlu kağıt.
Baksana ne yapıyorum?
Afiyet olsun.
Amuda kalkıyorum Tankut senin için. Tankut!
Efendim.
Yanına gel.
Tankut gitti, yok burada.
Tankut!
Al Cansel.
Efendim.
Tankut.
Ya Mehtap yapma şöyle şeyler ya.
Tankut. Ah.
Ya Dani kızmaz böyle şeyleri Dani.
Bebiko ve son waffle'ımız.
Tankut.
Son waffle'ımız.
Vallahi çok pişmanım Tankut seni bıraktığıma.
Ah. Ruj yaptın mı?
Bence de Mehtap bırakmamalıydın.
Ah ah. Belki istikrarlı olsaydım adam beni isteyecekti.
Seni bıraktığıma derken siz ne ara çıkıyordunuz Mehtap?
Daniko.
Mehtap, her şakanın bir dozu vardır ama değil mi canım benim?
Bu benim. Daniko bu benim.
Yerim seni.
Bence de Dani yani böyle bir şaka yapmasına nasıl izin verebiliyorsun?
Kısmetse olur, kısmetse olur.
Hayır, burada kötü görünen ben olmuyorum, sen oluyorsun. O yüzden sıkıntı yok.
Kısmetse olur, kısmetse olur.
Bence çabuk pes etme Mehtap.
Pes ettiğimi kim söyledi?
Bebeğim, bütün çilekleri sana koyuyorum.
Ya çok yakışıklı olmuş, saçını falan kestirmiş gelmiş.
Şurada son yedi mi?
Başka bir şey olmuş bu adam.
Sakalı da
Ne dersin Tankutko?
Ya bütün fikirlerim değişti hakkındaki ya.
kestirmiş.
Hepsini koyayım mı yoksa birazcık başka o, o
Sakaldan yüzü gözükmüyormuş.
Bunu, bunu da bunu da koy
waffle'ı şimdi ayırayım.
Halbuki ne kadar güzel bir yüzü varmış.
birazcık. Bu da bilmiyorum.
Altı aydır ben Tankut'un yüzünü göremiyormuşum.
Bu bu ha bunu şeye götüreceğim. Sözüm var.
Bence sen Tankut'ta olabilirsin bence.
Tankut seni çok seviyorum. Nasılsın arkadaşım? Sevgiyle kal.
Teşekkür ederim Mehtap.
Tankut bak senin için yani gelin adaylarıyla tartışmaya giriyorum ya.
Benim için tartışmana gerek yok.
Hiç beni görmüyorsun.
Hele Dani ile hiç tartışmana gerek yok.
Değil mi? O zaten böyle şeyleri kabul ediyor.
Ne gibi?
Ne gibi bir şeyleri kabul ediyor?
Sevgiyle gelen herkese.
Bahçede kim var?
Ne bileyim sevgiyle biri gelmiştir.
Sen kalma orada. Bilmiyorum.
Çikolata olmuş mu?
Ben olmuşum.
<laughs> Hayır.
Çocuklara örnek oluyoruz ona göre.
Erkekler evinde havalar nasıl?
Yakıştı mı?
Ne yapsa yeridir. <laughs>
Pek bir şey yok. Ya ben Batuhan'ı gerçekten beğendim.
Hediyemiz olsun.
İyi bir çocuk.
İyi bir çocuğa benziyor.
Eğlenceli ya. Hı?
Yani.
Ama
Niye kestirip attın Melis ya?
gözüme hitap etmedi.
O kadar kötü değil sanki.
Ne? Ciddi misin?
Bak eğlendirir seni, hoş vakit geçirirsiniz. Kaliteli konuşmalar falan böyle.
Ya sanatçı bir çocuk.
Mm-mm. Drama eğitimi bilmem ne yani bilmiyorum.
Akıllı bir çocuk.
Ben sevdim.
Yok ya, göze hitap edecek erkek de değil.
Ay ne yapacaksın gözü ya her zaman? Mezara mı götüreceksin adamı?
Ben çok mu göze hitap edecek bir erkeğim?
Niye?
Hı.
Sen hoş adamsın canım.
Tabii canım. Bence gayet hoş yani.
Ha, teşekkür ederim. <laughs>
Çoğu yirmi dörtlük, yirmi beşliklere taş çıkartırsın yani bebeğim.
Yani bu kadar yakışıklı adamın arasında ben kendimi onlarla aynı şeye koyamıyorum ama
Ne alakası var ya? Bence bazılarından çok daha iyisin yani.
Bence de.
En azından benim için.
Bana göre de öyle.
Yani.
teşekkür ederim.
Böyle bir ihtimal vardı. Tamam, bu ihtimal var. Ben de zaten bunu göze almıştım yani.
Yalnız Melis seni sevmiş.
İnsan olarak. Evet.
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 Yani şey değil, antipatik, evet.
Kötü davranmadı. Ha, çok güzel konuştu.
Ama o şeyde Batu'da öyle bir adam değil. Yani ters değil, öyle üstüne gidip
Batu da naif bir insan zaten. Tabii.
Abi mantık çerçevesinde konuştu.
sinir edecek.
Çok güzel. Tebrik ediyorum yani.
Aynen.
Bravo. Güzel bir şekilde söyledi yani.
En azından sana böyle bir hafta iki hafta oyalayıp hayır demedi.
Ya ki zaten bu şey değil. Hani ben gelip evlenme teklif etmedim yani sonuçta.
Tabii canım bak ben de öyleyim biliyor musun
Birbirimizi arkadaş olarak tanıyoruz.
Aynen.
abi?
Hala arkadaşım yani Melis.
Tabii canım bu kadar basit abi bak.
Sanki bir ilişki başladı da bitti değil yani.
Bir şey hissetmediğin bir insana
Yok yok.
Tabii.
söyleyeceksin abi. Ne dedi kız sana? Yok istemiyorum, hayatıma birisini sokmayı istemiyorum dedi. Bu kadar net yani.
Bitti.
Bravo.
Geniş yürekliymiş ki en başında söyledi.
Aynen.
Daha ilerleseydi belki de sen de ümit bağlayacaktın.
Sıkıntı var.
Diyecekti ki ne oldu Melis, iyiydik ya. Az önceki gibi mesela elektrik aldım dedim. Bir saat sonrası ne oldu? Öyle düşün.
Evet.
Aynen öyle.
S K N T I.
Hayırlısı ya.
Ben
Hayırlısı olsun abi.
İlla ki bir dakika abi, Melis için geldin mi buraya yoksa farklı bir adayla tanımak istersin herhalde.
kimim abi?
Ya farklı bir aday şöyle. Melis olmazsa hayatı küserim gibi bir durum yok.
E tabii canım yani.
Yani Melis olmadı.
Sen buraya neticede mutluluğu bulmak için gelmedin mi abi?
Tabii. Melis de olmadıysa elbet başka adayı isterim yani tanımayı.
Aynen öyle, o kadar basit.
Zaten o bir ihtimaldi ya, bir düşünceydi yani Melis.
Tabii bir sürü aday var abi burada bekar. Mehtap var, Aycan var, Dilek var.
Aycan var, Dilek var. Mehtap'ı boş ver.
<laughs>
Mehtap.
Ya Mehtap'ın şeye de ilişki yaşamasını çok istiyorum biliyor musun abi? Gerçekten bak.
Abi.
Bizi suçluyor abi onda da.
Abi yapmayın.
Yaşayamayınca bizi suçluyorlar yani.
Abi bu adamla yapamamış.
O kimseyle yapamaz zaten.
Mehtap kimle yapabilir abi?
Yapamaz, yapamaz güzel kardeşim.
Bu adamla ya, böyle bir adamla yapamamış ya.
Yapamaz.
Doğru hakikaten bak ya.
Kimle yapacak?
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.